Harran ilçesinde 2017 yılından bu yana Harran Kaymakamlığı görevini üstlenen Ömer Faruk Çelik, Cumhurbaşkanlığı'nın son kararnamesiyle atandığı Çankırı'nın Çerkez ilçesine uğurlandı.
Harran ilçesinde 2017 yılından bu yana Harran Kaymakamlığı görevini üstlenen Ömer Faruk Çelik, Cumhurbaşkanlığı'nın son kararnamesiyle atandığı Çankırı'nın Çerkeş ilçesine uğurlandı. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un makamında toplanan vatandaşlar daha sonra Harran Kaymakamlığı'na yürüyerek Kaymakam Ömer Faruk Çelik'i yeni görev yeri için Çankırı Çerkez ilçesine uğurladı. Kaymakam Ömer Faruk Çelik'in gidişinin kendilerini üzdüğünü ifade eden Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, belediye başkanlık döneminin her anını neredeyse beraber geçirdik. Şefkati, güler yüzü ve duruşuyla devlet adamı olduğunu bizlere gösterdi. Çok güzel anılarımız oldu. Giderken geride çok güzel hizmetler bıraktı. Önemli projelerimizde de her zaman bizleri destekledi. Belki mesafe olarak bizlerden uzaklaşıyor olabilir ama her daim kalben kendisine yakın olacağız. Sayın Kaymakamımızın yolu ve bahtı açık olsun inşallah dedi. En çok vatandaş odaklı hizmeti göstermeye çalıştıklarını ifade eden Kaymakam Ömer Faruk Çelik, sizden bir kardeşiniz olarak gidiyorum. Kapım Harranlı kardeşlerime her zaman açık. Bir kardeşiniz olarak gurbette, diyarlarda bekliyor olacağım. Sizlerden uzak kalmayacağımı düşünüyorum. Harran ilçemizde yaklaşık 3 yıldır görev yapıyorum. Harran'ı ve Harran halkını çok sevdiğimi belirtmek isterim. Görev yaptığım süre boyunca kamu kurum ve kuruluşlarıyla uyum içerisinde devlet ciddiyeti ve güler yüzüyle vatandaş odaklı hizmetler yapmaya çalıştık. Belediyemiz de her alanda gönülden destek vererek güzel proje ve işlere imza attık. Kadim şehrimiz Harran'ın ayrı bir yeri var. Başta Belediye Başkanımız Sayın Mahmut Özyavuz olmak üzere belediye meclis üyelerimize, muhtarlarımıza, kurum amirlerimize ve vatandaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin dedi.